Müminin muhabbeti, konuşması, konuşmasının ekseni konuyu Cenab-ı Hakk'a götürecek şekilde ilerlemeli. Dolayısıyla biz makro büyüklükleri konuşuruz. Öyle kısa paslaşmalar, bugün maç ne oldu, yarın maç ne olur, bu yol bugün yapacaklar mı, çukurlar kapanacaklar mı, kapanacak mı, bu imar buraya doğru mu çıkar, şuraya doğru mu çıkar? Bunlar hayatın içerisinde bugün konuşulan, yarın hiçbir ehemmiyeti kalmayan konular. Ama biz her zaman gündem olan konuları, ya geldik gidiyoruz arkadaş, ya bayağı da saçlarında aklar oluşmuş. Onu hiç hissettirmeden, sezdirmeden kendi gerçeğiyle yüzleştirmek. Çocuk da oldu maşallah, artık baba oluyorsun. Yakında onu okula da gönderirsin. Oh, iki günde bakmışsın bir arkamızı döneriz, askere gönderirsin. Sen de o zaman artık emekli olursun herhalde. Makro, yani kuş bakışı böyle bakıp hayatı başıyla sonuyla çabucak düşüncelerin içerisinde ele almak. Niye? Çünkü resmi büyütmezsek hayatın asıl manasını göremeyiz. Böyle çok hani böyle şey yapıyor ya, büyütüyor, büyütüyor, büyütüyor. İçine geliyor iyice resmin böyle. Ve orada ayrıntılarda kayboluyoruz. Halbuki resmi böyle geri doğru yani. Daha kuş bakışı uzaktan bak. Küçült, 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 küçült. Dün doğdun, işte bugün çocuğun oldu, dün okulu bitirdin. Artık iş ortalardasın, yarın emekli oluyorsun. Emeklilikte ne düşünüyorsun? Sonrası ne olacak? Hayatı çabuk tüketen ifadeler ile onun gözünde, muhatabımızın gözünde niye yaşıyorum ki o zaman ben dedirtecek bir hızlı yol almaya ihtiyaç var. Bunu anında yolculukta yanımızda oturanla da yapabiliriz. Adam 40 yaşlarında, 30 veya neyse. Her yaşı çok çabuk ilerletebiliriz. Sonra ne düşünüyorsun? Abi çalışacağız işte, büyük bir şey olacak. Sonra daha ileri kariyer. Ne bileyim yani işte. Sonrasına işte öyle yaşarız abi. İşte ondan sonra biz çoluk çocuk torun tombalak. Peki sonra abi herkes gibi, yani mecbur ona dedirteceksin, herkes gibi hayatın sonu gelecek. Öleceğiz. Doğum ve ölüm. Doğumu onlar daha çok tekrar eden, çünkü her yıl dönümünde konu edinen, hayata bağlılığın ve tutkunun Sembolü. Cenab-ı Hak bu Yahudilere ne dedi? وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ. Bir görsen onları, nasıl bulursun onları? Hayata en hırsla bağlı kimseler. وَلَتَجِدَنَّهُمْ أَحْرَصَ النَّاسِ عَلَى حَيَاةٍ وَمِنَ الَّذ۪ينَ أَشْرَكُوا. Müşriklerden de öyle. يَوَدُّ أَحَدُهُمْ لَوْ يُعَمَّرُ أَلْفَ سَنَةٍ. İster ki 1000 sene ömrü olsun. Ne olacak? 1000 sene ömrü olsa ne olacak? Cenab-ı Hak dedi ki وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ. Bu onu azaptan çekip kenara kurtarmaz ki. وَمَا هُوَ بِمُزَحْزِحِهِ مِنَ الْعَذَابِ اَنْ يُعَمَّرْ. Daha fazla ömür verirsen ne olacak? Adam hastalandı. Bir de etrafımızda %20-30 hasta zaten. Ya geçen Ahmet'e gittim, Mehmet'e gittim. Hasta, gel beraber ziyaretine gidelim. Kanser olmuş, durumu iyi gözükmüyor. 1-2 seneye kalmaz vefat edebilir. İşte hayat böyle. Senden küçük müydü o? Yok, benden bir yaş büyüktür. Artık bizim yaşlara geldi desene. Ya geçenlerde genç bir arkadaş da yakalanmış. Bu devirde artık belli olmuyor ki. Ölümlü hayat. Bunlar makro büyüklükler. Tafsilatta, ayrıntıda şeytan kaybettirip bizi dünyaya bağlamak isterken biz konuyu yukarı taşıyıp hayatı küçültüp insanı o zaman niçin yaşıyorum, ben burada niçin varım diye tefekküre davet etmek. İşimiz bu. Peygamberler bunu yaptılar. İnsanlara قُلِ انْظُرُوا مَاذَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ. Bakın göklerde, yerde ne var. Cenab-ı Hak hayvanlara kadar اَفَلَا يَنْظُرُونَ اِلَى الْاِبِلِ. Şu deveye bakmazlar mı? Dedi keyfe hulikat. Nasıl yaratılmış? Bize dönüp sorduğu اَفَحَسِبْتُمْ اَنَّمَا خَلَقْنَاكُمْ عَبَثًا. Yoksa siz sandınız ki biz sizi abes olsun diye yarattık, öyle mi? Bir hiç uğruna mı yaşıyoruz yani? Abes olarak bir hiç. Girdiğimiz gibi beyaz kundağa sarıyorlar. Çıktığımız gibi beyaz bir kefene sarıyorlar. Geride hiçbir şeyin artık bir gün sonra üzerinde ne tapu kaydı var, üzerinde ne bir şey var, hiçbir hükmün de yok, imzanın da hiçbir şey yok. Bunun için mi yaşıyoruz hayat? Konuşmak ve insanları tefekküre davet etmek. Bileceğiz ki karşımızdaki insan Allah'ın yarattığı bir varlık ve o bunu anlayacak fıtratı var. Bütün peygamberlerin bu kadar yalın şeyler üzerinden davette bulunması gösteriyor ki ilkokul mezunu yahut ilkokul bile okumamış kim olursa olsun bizi bu hayatta var eden kudret, sahibimiz, Mevlamız dediğimiz zaman onda karşılık buluyor.
Sahibimiz öyle mi? Mevlamız, yaratıcımız. Yasin suresindeki mümin kişi ne dedi? وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذ۪ي فَطَرَنِي. Ben beni yaratana niçin kulluk etmeyeyim? Muhatabımıza sen seni yaratana niçin kulluk etmiyorsun? Bir defa biz madem ki peygamberlerin yolundan, onların ardından, onların sürecinin bir yolcusu, onların yaptığı çağrının devamını yapmakla memur kimseleriz. Bir defa iletişim şart. Bunları nerede yapacağız? Kendi kendimize duvarlarla yapamayız. İletişim şart. Ne dediler peygamberlerle ilgili olarak? مَا لِهَذَا الرَّسُولِ يَأْكُلُ الطَّعَامِ وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ. Bu nasıl bir peygamber? Nasıl Allah'ın elçisi? Senin benim gibi yemek yiyor, çarşıda pazarda dolaşıyor. وَيَمْشِي فِي الْأَسْوَاقِ. Peygamberler bile çarşıda pazardayken, çünkü orası insanlarla temas hali. Resulullah da Ukaz panayırında, diğer panayırda. Kalabalıklar nerede? Resulullah orada. Tek tek dolaşır, söyleyecek bir şeyim var der. Allah'tan gayrı ilah olmadığı gerçeği bana vahyedildi der. İnsanları buna davet eder. Öyle büyük büyük derin derin şeyler anlatmıyor. Kitaplar, felsefi çıkarımlar, ne bileyim bir dünya şey. Hayır. Sizin tek bir tanrınız var. Bütün peygamberler gibi. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا إِلَى ثَمُودَ أَخَاهُمْ صَالِحًا قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللّٰهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. Bu kalıbı bilirsiniz. Aranızda hafız hocalarımız var. قَالَ يَا قَوْمِ اعْبُدُوا اللّٰهَ مَا لَكُمْ مِنْ إِلَٰهٍ غَيْرُهُ. Dedi ki ey kavmim, Allah'a, yani o yegane tek ilaha kulluk edin. Ondan gayrı bir ilahımız yok. Mesaj bu. Bu karşılık buluyor. Nasıl buluyor? Çünkü kişide Allah'ın yarattığı bir fıtrat var. Kalp dediğimiz. Ve o Allah'ın hatırlatılması, Cenab-ı Hakk'ın kendisine adının bildirilmesi, ondan gayrı ilah olmadığı gerçeğinin ona söylenmesiyle harekete geçiyor. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Nasıl mümin oldular bu kadar insanlar? Ebu Bekirler, Ömerler, Osmanlar, Bilal-i Habeşiler, Musab bin Umeyrler. Evet, doğru söylüyor. Yegane tek ilahtan, Allah'tan gayrı bir ilah yok. Bunu Gelen bu yalın mesajı duydular. La ilahe illallah. Ne diyor sizin peygamberiniz diye sağda solda konuşulduğunda Ebu Süfyan'a sorduklarında Şam'da ne dedi? Diyor ki tek bir ilahtan söz ediyor, ondan gayrısına kulluk etmeyin diyor. Cenab-ı Hak bize şimdi ne emretti? Ehli kitaba ne diyelim diye söylüyor. Deyin ki teâlev ilâ kelimetin sevâin beynena ve beynekum en lâ na'bude illallah. Gelin bir kelimeye, bir tek kelime. Allah'tan gayrısına kulluk etmeyelim. Yegane tek bir ilahımız var. Ve ilahuna ve ilahukum vahidun. Sizin de bizim de ilahımız ancak yegane tek bir ilahtır. Kul Rabbi ile buluşursa, kul Cenab-ı Hak ile tanışırsa, Rabbi kendisine hatırlatılırsa, bir yaratıcısı, sahibi, var edeni olduğu, anne karnında ona şekil suret vermiş, sahibi olduğu gerçeği. O zaman Cenab-ı Hak ile arasında bir ilişki başlıyor. Buna biz dua diyoruz. Kul Rabbine konuşuyor. Çünkü sahibi onun o. Cenab-ı Hak dedi ki: "Kul ara'aytakum in ataakum azabullahi baghtatan ev cehreten agayrallahi ted'un." De ki onlara Allah'ın azabı gelse, aşikardan gelse, ansızın gelse, Allah'tan başkasını mı çağırırsınız? Herkes Allah'ı biliyor, sahibini biliyor. Herkes bakmışsın yabancısı, kafiri şeyi, Rabbini tanıyor, sahibini, Mevlasını. Normalde bunu gizliyor, yokmuş gibi yapıyor. Ölüm anında bile bel bedâlehum mâ kânû yukhfûne min qabl. Cenab-ı Hak dedi ki önceden saklı tuttuklarını şimdi dile getirdiler. Ya Rabbi bizi geri dönder, Ya Rabbi biraz daha süre ver bize, ne olur şimdi canımızı alma diye. Bildikleri, tanıdıkları Cenab-ı Hak. Dolayısıyla biz insanlara hiç bilmedikleri, tanımadıkları, ilk defa duyacakları bir şey hatırlatıyor değiliz. Bildikleri, tanıdıkları hayatın sahibini, onları yaratanı, doğumlarını sağlayanı ve günü gelince öldürecek olanı, onu göz ardı ede ede yaşamanın bize zarar olduğunu. Hayat bitiyor.
Dolayısıyla böyle namazsız, niyazsız, Cenab-ı Hakk'ı görmezden gelerek hep hayata bütün yatırımını, vaktini, zamanını, nereye kadar bu? Bak dün şunun cenazesini kaldırdık, bir iki gün şunun cenazesini kaldırdık, başkaca gün filancanın cenazesi. Hayat böyle bizi tüketiyor. Bu kısımlarını hiç mi düşünmeye yanaşmazsın? Bu kişi kardeşimiz olur, bu kişi babamız olur, komşumuz olur, cemaatimiz olur yahut cemaatimize aday kimseler. Bizim en büyük belki zafiyetimiz, hedef kitlemiz ile onları kazanmak uğruna çaba meselesini ciddiye almıyoruz. Halbuki peygamberler hep hedef kitleye odaklanmışlardı. Yani zaten kabul etmiş, gelmiş, zaten bu tarafa geçmiş. Onlar elde zaten. Ama diğer taraftaki henüz aday olan, kazanmak üzere olduğumuz hedef kitlemiz. Dolayısıyla çabamız ve gayretimiz oraya doğru. Burada bir ilerleme varsa bir şeyler yapıyoruz demektir. Ama burayla alakasızız, ilgisiziz. Camiyle ilgisi olmayan, Rabbini tanımayan, hayata seküler olarak abanmış kimselere bir erişimimiz yoksa bunun araçlarını da biz oluşturmalıyız. Yollarını da biz bulmalıyız. Çarşıya giderek, pazara giderek, ortamlarına girerek bir şekilde. Efendim adamlar şöyle böyle. O zaman hep uzak durursan iletişim kuramazsın ki. Bakınız Kur'an'da bir ayette Cenab-ı Hak buyuruyor ki وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ اَنْ اِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللّٰهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا. Baktınız ki artık Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlar. Allah'ın ayetleriyle istihza ediyorlar. Cenab-ı Hak dedi ki فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ. Artık şimdi oturmayın onlarla beraber. Ne yapacağız? Bundan sonra bizi unutun arkadaş. Biz gidiyoruz. Bir daha sizinle yan yana gelmeyiz falan mı diyeceğiz? Devamında ne diyor Cenab-ı Hak ayette? Hatta yahudu fi hadithin gayri. Ta ki başka bir konuya geçinceye kadar. Ya Rabbi ben bir daha onların yanına uğramam ki. Senin adınla istihza ettiler. Senin dininle istihza ettiler. Ayetlerine istihza. Şeytan görsün yüzlerini. Ben bir daha onları görmek istemem desek Cenab-ı Hak buna razı mı? Değil. Bugün istihza eder, bugün alay eder, bugün inkar eder, bugün düşmanlık sergiler.
Yarın iman eder belki. Allah'a iman etmesi ihtimaline o kadar tutkuyla, aşkla, hevesle bağlıyız ki bazen en aşırı uçta olan en çabuk vazgeçip dönebilir. Hazreti Ömer gibi. Bilemez. Dolayısıyla hatta yahudu fi hadithin gayri, başka bir konu geçince, başka bir konuya geçinceye kadar. Başka bir konuya geçtiler, yine geldik yerimizi aldık. Biz temas halinde olmalıyız. Çünkü onlara mesaj ulaştırmak istiyoruz. Hatırlatmak istiyoruz. Onlar bizi görmezden gelmek, mümkünse hiç ortamlarda görüşmemek isteyen onlar. Biz de aynı şeyi yapsak şeytana ve şeytanın istediklerine uygun işler yapmış oluruz. Hayır, biz hayatın içerisindeyiz. Camilerimiz, mahallelerimizde homojen bir biçimde, yurt satında her yerde. Milletimiz niye bunu yapıyor? Allah ile olan sılam zayıflamasın diye yapıyor. Peki sadece cami taşıyla, duvarıyla, minaresiyle o mahallenin kurucuları, o mahalleyi ilk inşa edenler, camiyi de düşünmüşler, yapmışlar. İstemişler ki bu cami bizi, çocuklarımızı, torunlarımızı Cenab-ı Hak ile bağlantıda tutsun. Ezan okunsun, şehadetleri yükselsin. Bu coğrafyadaki fethettiğimiz günden beri varlığımız ve bağımsızlığımız bu ezanlar ile derinleşsin, muhkem olarak sapasağlam kalsın. Gün gelip de torun, torunun torunu, torunun torunu cephede küffara karşı geldiğinde Allahu Ekber'i bilsin, hayatı namusu için, ırzı için, şerefi için, başta dini için yaşadığını bilsin, gözünü kırpmadan canını versin. O oranın bağımsızlık şeyi, taşı, en köklü olan. Ama bunun mahalleyle olan etkileşimi kuruluş amacına uygun olarak canlı ve diri kalmalı. Gün gelip de caminin etrafındaki herkesin artık camiye böyle baktığı bir nesille karşılaşmayı istemeyiz herhalde. Dolayısıyla camiyle etkileşimin sıkı, canlı kalabilmesi o camideki insanların etraftaki insanlarla ilişkiler geliştirmesine bağlı. Mesaj, duvar mesaj iletmez. Caminin duvarı mesaj iletmiyor. Ama İmam Efendi bir şey yapmış, oraya bir yani sağdan soldan bir şeyler şey yapmış, bir görüntülü ekran yapmış. Bir çaba bu. Mesaj başlamış akmaya çevreye. Delikanlı otobüste durarken bakıyor. Ondan gayrı ilah yoktur. Ey insanlar, ayetler falan.
Bu bir çabadır, bu bir gayrettir, bir mesaj iletme çabasıdır. Bunu belli ki düşünmüş, buna dair bir kaygısı, derdi olmuş. Sonra gitmiş orada gençlerin oturduğu yerlere, yaşlıların oturduğu yerlere, insanların oturduğu yerlere, mahallelinin bulunduğu yerlere onları konuşarak, paylaşarak, yer yer başka konuşmacılar getirerek bir şekilde mahallede her geçen gün bir kişinin daha ayağını camiye düşürerek artık o safta Allah'ın huzurunda durdu mu bilecek ki bir ben burada namaz kılıyorum, bu bir. Bir de şimdi o kılıyor, onunki de bana ayrıca yazılıyor. Onun sevabından hiç eksiltilmeksizin. Resulullah böyle müjdeledi. اَدَّالُّ عَلَى الْخَيْرِ كَفَاعِلِهِ. Madem delalet ettin, yapıyor gibisin. وَلَا يُنْقَصُ مِنْ اَجْرِهِ شَيْئًا. Onun ecrinden hiçbir şey eksiltilmez. O bizim sorumluluğumuz. Ve bu anayasanın yüklediği, kanunların verdiği, mevzuatın tanımladığı bir şeyin çok ötesinde. Bir mümin olarak hiç imam olmasam da, hiç efendim resmi sorumluluğum olmasa da bu benim zaten yapmam gereken bir şey. Dolayısıyla orada tanımlı olması gerekmez. Hatta orada tanımlı olmaması daha iyi. Bu benim hasbi bir mümin olarak yaptığım bir şey. Komşuma gitmem, onlar hepsi benim komşularım. Ben sizin mahallenizin imamıyım. Bunu bir düşün, bir daha tekrar söyle. Ben sizin mahallenizin müezziniyim. Ben sizin mahallenizin Kur'an kursu hocasıyım. Aramızdaki bağlantıyı bir düşün. Ben seni tanımayacağım, sizinle muhabbetimiz olmayacak, sende numaram olmayacak. Nasıl olur? Dini bir konuda bir şey merak edersin, sorarsın. Tabii ki arayacaksın, görüşelim, konuşalım diye benim mahallemle etkileşim yüzde kaç, yüzde kaçını tanıyorum diye kendimize sorduğumuzda o zaman nübüvvet sürecinin bize miras bıraktığı sorumlulukla yüzleşmişiz demektir. Ukaz Panayırı'ndaki Resulullah'ın çabasını, Taif'e giden Resulullah'ın o uğraşısını, kan revan içerisinde hiç karşılık bulmadan geri dönüşünü, Mekke'de 10 küsür yıl, 13 yıl olan o insanlara bir şeyler anlatma çabası, karşılaştığı, buluştuğu. O kadar heyecanlı ve istekli ki karşı taraftan bir kimseyi kazanabilmeyi, bazen yanındakini kırabilmeyi bile göze almış. Abese ve tevella en ca'ahul a'ma ve ma yudrike leallehu yezzekka. Bu ayetler nasıl nazil oldu?
Karşı taraftan birilerini kazanırım heyecanıyla Resulullah anlatıyor, konuşuyor. Bizim ama sahabi geldi radıyallahu anh. Ortamı göremiyor tabii. Nasıl bir hassas ortam var. Farkında değil. Resulullah'a direkt muhatap olup bir şeyler sormaya kalktı. Onlar zaten bu tür kimselerle oturup kalkmıyorlar. Resulullah da şimdi ona döner de onunla konuşursam bunlarla bu yakaladığım iletişim fırsatını zayi etmiş olurum. Yaptığı içtihadı yani düşünebiliyor musunuz? Masum bir içtihat. Ama buradaki mesajı biz alabilmeliyiz. Resulullah'ın o diğer kitlenin iman etmesi hususundaki, ki onlar mümin bile değillerdi. Biz avantajlıyız. Bizimkiler mümin olan kimseler, Cenab-ı Hakk'ı tanıyan kimseler ama hayatı bir seküler gibi yaşıyorlar. Cenab-ı Hakk'ı tanımak onlarda, hani onlar da çeşit çeşit, yani her türlü insan var toplumumuzda. Cenab-ı Hakk'ı tanıdığı halde ona karşı hani hiç saygısı bulunmayanı da var. Her türlü harama kolaylıkla el uzatanı, Cenab-ı Hakk'ın emrettikleri hususları tamamen boşlamış kimseleri, yarıca yapanı, az yapanı, çok yapanı. Ama bizim bütün çabamız ve gayretimiz herkesi biraz daha iyileştirmek. Bunun adı nedir? Islah edici olmak. Hz. Salih'in deyimiyle in uridu illel islah. Benim bütün derdim, çabam, gayretim biraz daha iyileştirmek. Nereye kadar, ne yapabilirsin bu kadar millet, herkes aksi istikamette dendiğinde ne diyor? Mastataat. Gücüm yettiği kadar. Neye gücüm? Ben gücümü buraya harcayacağım. İn uridu illel islaha mastataat. Bütün çabam gücüm yettiğince iyileştirmek. Bir kimseyi sadece cuma kılıyorsa vakit namazlarını da başlatmak benim için çok önemli bir adım. Hiç camiye gelmemiş bir kimseye camiye ilk defa gelişini, bu çok önemli bir şey. Kutlamak, onu camide görmek, insanlarla tanıştırmak, onu kazanmak. Burası senin mahallenin camisi. Buraya hiç girmeden ölmeyi düşünebiliyor musun ya? Buraya hiç girmeden musallasına gelmek diye bir şey olabilir mi? Döndüğünde Cenab-ı Hakk'a ne diyeceksin? Seni yaratan, var eden kudret. Bak seni var etmiş. Yalan değil. Gerçek bu. Varsın, yaşıyorsun, nefes alıyorsun.
Bunlar karşılık bulur. Bütün peygamberlerin söyledikleri asli unsurları itibariyle böyledir. Bundan daha derin, daha gizemli böyle bir şeyler yok. Bakın Kur'an-ı Kerim'e bütün kıssalarda dönüyoruz, dolaşıyoruz. Ey kavim, Allah'a kulluk edin ya. Yaradanınıza kulluk edin. U'budu rabbakum ellezî halakakum. Sizi yaratan Rabbiniz. Bak ortadasınız, yaratılmışsınız. Ananız babanız yapmadı sizi. Kendimiz de kendimiz yapmadık. Var eden, bizi yaratmış olan kudret. İnni veccehtu vecihiye lillezî fataras semâvâti vel ard. Camiye gelmesini sağlamak ve camide huzura geçtiğinde Hz. İbrahim gibi ben yüzümü gökleri ve yeri var edene döndüm. İnni veccehtu vecihiye lillezî fataras semâvâti.